Spor eğitim videosunun TikTok eğlencesi veya sözde esprili monologlardan çok değişik bir şey olduğunu fark eden herkese merhaba. Bugünkü eğitim videomun konusu basit denge tahtası ve bosu topu ile temel denge egzersizleri. Bundan birkaç ay önce Indoboard adıyla dünyaya yayılan denge tahtasını kullanarak temel egzersizler göstermiştim. Özelden gelen bazı abonelerim bunların temel eğitimin çok üstünde olduğunu söyledi. Onlara hak veriyorum. Bu sebeple çok daha kolayca çalışılacak ama hala etkili bir eğitim videosu hazırladım. İlk olarak bu idmanda kullanılacak malzemeleri tanıtmak istiyorum. Birincisi sert plastikten yapılan denge aletidir. Alt tarafında gövdesinden daha küçük yine daire şeklinde bir çıkıntı bulunur. Aletin bu yapısı dengede durmayı kısıtlar ve vücudun farklı noktalarına yük binmesine sebep olur. Bosu topu ise P V C malzemeden yapılmıştır. Yuvarlak şişme yastık gibidir. İçinin bir miktar hava dolu olması denge tahtası kadar olmasa da vücudun dengede durmasını kısıtlar. Alt tarafı kaymaması için tırtıklı yapılmıştır. Size göstereceğim ilk egzersiz squat ve çömelmedir. Kollarınızın pozisyonunu önde, yanlarda, belde, vücuttan açık ve bitişik olacak şekilde hepsini çalışarak uygulayın. Sırtınızı ve belinizi mümkün olduğunca bükmeyin. Şayet zor geliyorsa, fazla kiloluysanız veya dizlerinizde problem varsa çömelme yapmayın. İkinci egzersiz bir bacak ileride ve havada tutularak tek ayak üzerinde squat yapmaktır. Bacak esnekliğiniz yetersiz ise boştaki ayağınızı dizden bir miktar kırın. Bacak esnekliğiniz yeterli ise bacağınızı düz tutun. Üçüncü egzersiz boştaki bacak karna çekiliyken tek ayak üstünde dengede durmaya çalışmaktır. Bu egzersizi çalışırken alt vücudu dengedeki bacağın ayak taban ve burnundan hafifçe yanlara çevirerek ve dizden kırıp tekrar doğrularak egzersizi zenginleştirebilirsiniz. Bu egzersizi yapmak özellikle tekvando, karate, kickbox gibi sporlarda tekme ve bacak vuruş kalitesini artıracaktır. Bu egzersiz kullanılarak yapılan bir vuruş bin dokuz yüz seksen dört yılında Karate Kid yani Karateci Çocuk filminde Japon karate ustası Bay Miyagi tarafından Amerikalı Daniel San'a öğretilmiş olup kendisi bunu katıldığı turnuvanın finalinde sakat bacağıyla bitiriş hareketi olarak başarıyla icra etmiştir. Bu hareketin mağduru Johnny Lawrence otuz dört sene sonra iki bin on sekiz yılında öğrencisi Miguel'e öğreterek müsabakada kullandırtmış ve Daniel San'a gönderme yapmıştır. Sonraki iki egzersizin ilki boştaki bacağı geride dizden hafifçe kırarak squat yapmaktır.
İkinci egzersiz ise squat tamamlanırken buna diz çekişi eklemektir. Şu söyleyeceklerime özellikle uyun. Egzersizlerde tekrarlara başlamadan önce dengenizi mutlaka sağlayın. Aşağı inişlerde aceleci olmayın. İniş sonrası dengesizce hızlı yukarı çıkmayın. Önemli olan çok ama niteliksiz tekrarlar yapmak değil, denge becerinizi geliştirmek. Sıradaki egzersizimiz tek bacak üstünde planör duruşudur. Çizgi film evreninin gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu Japon forvet Tsubasa Ozora bu egzersiz sayesinde o doğaüstü şutlarını çekerek kalecileri avlıyordu. Size göstereceğim son denge tahtası egzersizi boştaki bacağın farklı yönlere hareketidir. Boştaki bacağı bükmeden yan tarafa açın. Sonra ileri ve içeri getirin. Sonrasında tekrar bir önceki pozisyona geri dönün ve en son geriye ve içeri getirin. Bu egzersizlerden ayrı olarak iki tarafın kuvvet farkını gidermek için denge tahtasıyla şınav çekmenizi de tavsiye ediyorum. Gelecekte de muğlak ve sanal olmak yerine gerçekten işe yarayan spor eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.